وَمَا هَذِهِ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا اِلَّا لَهْوٌ وَلَعِبٌ. Şu dünya hayatı lehvu laib'den başka bir şey değil. Biraz oyalanma, biraz da oyun. Kur'an'a göre dünya hayatında verilmiş olan nimetler basittir. Kur'an'a göre insanın dünya hayatında dalması, gitmesi insanın basitleşmesidir. Kur'an'a göre insanın şu basit dünya nimetlerine tapması, onları çok büyütmesi, yüceltmesi, çok önemsemesi insanın kendini basitleştirmesidir. İnsanlara kadınlar, oğullar, kantar kantar altınlar, gümüşler, hayvancılık, tarım vesaire vesaire hepsi güzel gösterildi. Bunlar size güzel gösteriliyor. Dünya nimetleri. Kur'an-ı Kerim bunun hakkında zuyyine ifadesini kullanıyor. Size tezyin edildi, size süslendirildi. Yani süslü değil aslında, güzel değil aslında. Bunlar dünya hayatının basit geçimliğidir. Vallahu indehu husnul meab. Asıl varılacak olan yer Allah katındadır. Bunların bir ehemmiyeti yoktur. Eş, çocuk, dünya nimetleri, hayvancılık, Mercedesler, atlar, tarım, bütün bunlar size güzel gösterildi, güzel gösterildi. Yani güzel değil. Size böyle geliyor. Ve yine aynı Kur'an-ı Kerim dünya hayatının önemli olduğuna işaret ediyor. Ve buyuruyor ki bundan sonra ahiret var ve ahirette cenneti kazanabilmeniz şu dünya hayatını iyi değerlendirmenize bağlıdır. Dolayısıyla dünya hayatına önem verin, dünya nimetlerine değil. Dünya hayatına önem verin, dünya imtihanına önem verin. Dünyadaki verilen nimetlere önem vermeyin. Bunlar basit, bunlar size güzel gösteriliyor ama gerçekte güzel değil. Gerçekte güzel olanlar Allah katında sizi bekliyor. Şu dünyada hiçbir şey seni tatmin edemez. Hiçbir şey seni tatmin edecek şekilde yaratılmadı. Dünyanın en güzel sesi bile seni tatmin edemez. Dünyanın en güzel kadını seni tatmin edemez. Dünyanın en güzel yiyecekleri seni tatmin edemez. Dünyanın en güzel, en yüksek makamı seni tatmin edemez. Hatta bu dünyada elde etmiş olduğun ilim de seni tatmin edemez. Hiçbir şey bu dünyada tam değil, hepsi eksik ve hepsi kusurlu. İnsan ise en güzele temayüllü olarak yaratılmıştır. Hep daha güzelini isteyen bir varlık olarak yaratıldık. Çünkü Allah Azze ve Celle ahireti istememizi istedi. Şu dünyadaki hiçbir güzellik bizi tatmin etmiyor.
Böylece ahireti hedefleyelim. Ama insanoğlu bu dünyadakilere tapmaya başlıyor. Kur'an-ı Kerim dünya hayatının, bu hayattaki nimetlerin birer lehvu laib olduğunu ifade ediyor. Bunlar eğlencedir, bunlar birer oyundur ve bunlar sadece sizin için bir meşguliyettir. Bunlarla meşgul oluyorsunuz, bunlarla imtihanlara sokuluyorsunuz. Kur'an-ı Kerim buna oyun demekte, dünya hayatına oyun demektedir. İnsanlara şu mesaj verilmektedir: oyunu çocuklar oynar. Çocuk musunuz? Çocuk musunuz da dünyaya bu kadar tapıyorsunuz? Çocuklar oyuncağı çok önemser. Onun için ağlar, sızlar. Siz çocuk musunuz? Bunların basit olduğunu hala anlamadınız mı? Oyunu çocuklar oynar. Çocuk olmayın. Önemli şeylerin peşinden koşun. Çocuk bir sakız için ağlar. Çocuk bir çikolata için ağlar. Çocuk küçük bir oyuncakla akşama kadar oynar. Çocuk musunuz? Büyükseniz önemli şeylerin peşinden koşun. Küçük şeylerin peşinden koşmayın. Bir taraftan Kur'an bunu ifade etmekte, diğer taraftan oyun kısadır demek istemektedir. Oyunsa oyun da kısa sürer. O halde dünya hayatı da kısa olacak. Buna aldanmayın. Ve sonra ekseriyetle oyundan sonra insanlar pişmanlık duyarlar. Çocuklar belki saatlerini verirler oyuna ama biraz yaşları büyüdüğü zaman bundan pişmanlık duymaya başlarlar ve gereksiz bir iş olarak görmeye başlarlar. İşte Allah Azze ve Celle siz de pişman olacaksınız demektedir. Bu bir oyun ve siz de bu oyunla meşgul olup duyu, duruyorsunuz ve sonunda pişmanlık duyacaksınız. Keşke bu oyunla bu kadar zaman kaybetmeseydim. Keşke ahiretimi kazansaydım. Keşke diyeceksiniz ama iş işten geçmiş olacak. Vel Asr suresinde İnnel insane lefî husur. Muhakkak ki insan hüsrandadır, ziyandadır. Neden? E çünkü zamanını iyi kullanmamıştır. Vel asri denildikten sonra, zamana yemin edildikten sonra insanın ziyanda olduğunun söylenmesinin maksadı bu.
Zamana yemin olsun ki insan ziyandadır. Yani insan zamanını kullanmadığı için ziyandadır. Kimdir ziyanda olmayanlar? İllellezine amenu ve amilu salihat. İman etmiş, salih amel işlemiş olanlar, zamanını değerlendirmiş olanlar. Zamanını değerlendirenler ancak onlar ziyanda değildirler. Salih ameller işlemiş olanlar, çocuk gibi oyun oynamamış olanlar, zamanını boş şeylerle geçirmemiş olanlar, valizini doldurmuş olanlar. Allah Azze ve Celle insanoğluna şu dünyaya tapmalarının saçmalığını anlatmaktadır. Ve bu burası bir oyun. Siz burada oyun oynuyorsunuz. Çocuklar oyun oynarlar. Siz çocuk musunuz? Çocuklar oyun oynarlar. Birisi kral olur, birisi kraliçe. Birisi onun veziri olur, birisi askeri. Sonra oyun bittiği zaman herkes evine döner gider. Kral da krallığını bırakır, kraliçe de kraliçeliğini bırakır. Sonra hepsi aynı olurlar. Siz aynen durumunuz bu deniliyor. Şu dünyada ister kral olun, ister kraliçe, sonunda toprak olacaksınız. Gerçek krallık sonsuza kadar devam edendir. Bu dünyada böyle bir krallık olamayacağına göre sonunda toprak olunan krallık krallık mıdır? Sonunda toprak olacaksan, sonunda ihtiyar, ne dediğini bilmeyen bir insana dönüşeceksen, her tarafın hasta olacaksa, affedersiniz altına kaçıran bir insana dönüşeceksen, bunayacaksam, sonunda toprak olacaksa, böyle bir krallık krallık olabilir mi? İşte şu dünya hayatı lehvu laiptir. O halde ona o kadar değer verin. Sadece ve sadece imtihan olmanız ve herkesin yerinin belli olması için bu dünya hayatı yaratıldı.